Gelir bu havada. Arkadaşlar, bugün o kadar soğuk bir hava var ki, bugün o kadar soğuk bir hava var ki, çok kötü bir soğuk var dışarıda. Kim benimle markete gelecek? Oyunun başına oturmuşlar, kalkmıyorlar ya. Ben bilirim şimdi size yapacağımı. Ben bilirim. İbrahim.
Baba neredesin?
Şunlara bakar mısınız? Bakın bakın, içeri odaya girdim, beni fark etmiyorlar bile. Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Kaç saattir bu?
Evet.
Daha az önce başladık galiba.
Ay. Ali Necati senin oyununun aynısını oynuyor. Baban nasıl oluyor?
Süper bir adventure.
Anne babamla daha iyi oynuyoruz.
Değil mi?
Ama ama şimdi anneciğim sen babanla sürekli oyun oynarsan bir de aynı oyun ya, bakar
Birlikte.
Burada.
mısınız?
İnternet üzerinden işte beraber oyun
Bakayım.
Baba orası değil
oynuyoruz online.
Ha, peki şey, bu
orası ya. Buraya buraya.
Ne bilgisayar mı?
bilgisayar ne?
Ya bilgisayardan oynuyorduk, sonra onu geri bıraktık.
Aa, bak hele her yerden oyun açmışlar.
Baba bu sağ sağ.
Bilgisayardan açmışlar.
Buraya değilmiş.
Telefondan açmışlar. Bir de yetmemiş küçücük tabletinden açmış.
Baba burada mısın?
Hiç beni duyuyor mu?
Baba. Baba yazım gördün mü?
İbrahim, pirinçle tereyağı bitmiş.
Göremedim.
Pilav yapacağım.
Ha.
Pirinçle tereyağı bitmiş.
Gel.
E markete git al aşkım.
Ne? Ali Necati.
Efendim.
Anneciğim baban diyor ki biz markete gelmeyelim sen git diyor.
Baba, baba evet. Anne evet sen de git. Sen git.
Nasıl sen git? Sen gelmeyeceksin mi?
Yo.
<laughs>
Bakar mı?
Gel baba.
Ya olmaz ama bir oyun oynayacaksınız diye ben nasıl gideyim tek başıma bu soğukta?
Gel. O tarafa git.
Ya gider gelirsin şuradan ya bir koşu.
Bu taraf.
İbo vallahi gidemem. Hadi hep beraber.
Allah Allah.
Hadi hep beraber.
Allah Ali.
Bakın ben gidersem kötü olur.
Gel gel.
Size hiçbir şey almam.
Baba gel.
Sen git gel ya. Bu soğukta bizi yorma ya.
Evet anne ya. Evet evet.
Evet ya.
Anneciğim ya.
Hava buz gibi bak, çocuk hasta olur. Gerçekten biz gelmeyelim, sen git.
Ali ya gel, bir şey olmaz. Arabayla gidiyor. Sıcacık gidersin, sıcacık gelirsin.
Oy oy. Oy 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 oy.
Ya bizi yorma bu
Hadi hep
Oy.
soğuklarda ya.
beraber gidelim bebeğim.
Hayır.
Bu soğuklarda bizi yorma ya.
Hayır kucu kucu.
Sen bu çocuğu hep şey yapıyorsun, öğretliyorsun değil mi? Gitmeyelim.
Öğretlemiyorum. Adam beni rehin alıyor.
Öğretlemişsin.
Süper bir adventure.
Tamam, oynayın oyununuzu ama size bir tane çikolata bile alırsam görürsünüz.
Alma ya.
Almayacağım. Pirinçle tereyağı alacağım. Bir de sevdiğim her şeyi alacağım.
<laughs> Düşüyordu, gördün mü?
Oh, iyi oldu.
Süper bir adventure gel.
Ben gidiyorum. Anahtarı ver o zaman.
Gel. Gel.
Süper bir adventure.
Ver anahtarı.
Anahtar.
Aldım. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Siz oynayın oyununuzu. Orada kalın, orada yatın. Hiç kalkmayın, tamam mı?
Baba.
Burada mı yatalım? Ne alaka ya?
Şuna bak ya.
Baba.
Hala oyun oynuyorlar
Baba.
Süper bir,
gerçekten.
Buradayım.
süper bir. Efendim oğlum.
Gel baba.
Ay,
Geliyorum, geliyorum.
Oturuyor.
ben gidiyorum.
Aliş.
Efendim.
Aliş ben başa dönmüşüm ya, nasıl oluyor?
Hey!
Ben de başa döneyim.
Duymuyorlar ya.
Bak bak, bak bak.
Ben gidiyorum, gidiyorum.
Nasıl döndün sen?
Hiç umursamadılar bile.
Ben dönüyorum ben.
Siz görürsünüz şimdi. Size hiçbir şey almayacağım. Sadece gideceğim. Pirinçle tereyağımı alıp geleceğim. Ay, bu soğukta beni yolluyorlar. Bakar mısınız? Şu havaya bakın ama nasıl rüzgarlı. Arabayla da gidecek olsam.
Ay havaya bakar mısınız? Nasıl soğuk, nasıl soğuk. Beni bu soğukta tek başıma gönderiyorlar ya.
Kökler var şurada.
Kök mü?
Bak.
Ne kökü ya?
Baba gel bak.
Ağaçların mı?
Bak gel bir.
Bakayım. Ha şurada.
Bak çölde.
Tamam geldim. Tamam buradaki kökü mü diyorsun?
Bak bak gel gel.
Ha çöle gel diyorsun. Bir motop, bir mitop çölü müydü? Ne çölüydü?
Niye beni tek başıma gönderiyorlar? Hı? Hangi birini tek başıma taşıyacağım ben? Hem hava soğuk, hem bir sürü eksiğimiz var. Gitmiyorum ya ben. Gitmiyorum ama size de gününüzü göstereceğim şimdi bakın. Gitmeyeceğim. Ama anahtarımız var şimdi. Aa, anahtar kilitleyelim. Heh, arabamızı kilitledik. Ay yine de bir kontrol edeyim. Evet, kilitlemişiz. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi çok fazla oldular değil mi? Ne bana yardım ediyorlar, ne yemeğime yardım ediyorlar. Her şeyi tek başıma yapıyorum ben. Bunlara bir ceza mı versek? Ay duymasınlar. Bunlara bir ceza vermenin zamanı geldi. Bunlara bir ceza vermenin zamanı geldi. Önce bir bakayım bakalım masanın başından kalkmışlar mı? Durun bakayım bakalım. Önce şuradan sessizce geleyim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hala oyunun başındalar ve hala yerlerinden kımıldamamışlar. Evin diğer penceresinden <laughs> bakıyorum. Yan odanın. Ay hiç kımıldamıyorlar bile ya.
AliNecati, benim canım bir şeyler istedi ya.
Efendim. Benim de.
Acıktım gibi böyle.
Bucubu yiyelim.
Bu cubur mu?
Abur cubur.
Abur cubur yiyelim ya, hadi gel.
Annem de gitmiş. Annem de gitmiş.
He, gitmiş herhalde.
Değil mi?
Gelir birazdan ya. Geç bak. Geç bak bakalım oğlum.
Bir de ben susadım ha.
Susadın mı? Önce suyunu verelim o zaman.
Biraz.
Çok
Benim en iyisi çatıya gideyim önce. Bir çatıda saklanayım. Bunların çünkü beni hiç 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 umursadıkları bile yok. Yok. Ben bunlara öyle bir şaka yapayım ki, öyle bir kışkırtma yapayım, öyle bir üzeyim ki şimdi ikisini de. Görürsünüz siz. Anneyi soğukta gönderirseniz ikiniz tek gideceksiniz bunun sonunda. Ay gerçekten çatı daha da soğukmuş. Ne yapsam acaba?
yok.
Aa, Ali Necati.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tek burada şu poşeti bulabildim ya. Hiç abur cubur kalmamış.
Baba bu çöp poşette ne varmış ona bakalım mı?
Çöp poşeti değil lan bu, normal abur cubur market poşeti. Hadi gel bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi Ayş, bak bu bize yetmez ha. Bence anneni arayalım, annene söyleyelim. Abur cubur alsın ya.
Evet ya.
Bak sadece tereyağı mereyağı dedi. Ana!
Ne?
Bu nedir ya? Bu nedir babacığım? Aa! İki tane kalmış bir de. Kurabiye. Başka hiçbir şey yok. Hemen anneni arayalım.
Hemen hemen.
Hemen hemen hiç durmadan.
Ara ara baba sen.
Benden mi arayalım? Oyunu kapattım Ali Necati şimdilik.
Tamam ben kapattım.
Bir anneni arayayım. Dur. Dur çalıyor dur. Aa! Ali Necati annen telefona bakmıyor.
Vallahi.
Evet ya. Bir şey söyleyeyim mi? Telefonunu mu düşürdü? Buralardan ses geliyor mu? Yok.
Evet.
Gelmiyor.
Zaten burada gizlensem de gizlenmesem de ay nefes nefese kaldım. Bunlar gelip bana bakmazlar bile. Eminim. Fidye dedikten sonra ne yaparlar bilmiyorum ama. Ay ne yapsam acaba şimdi ben ya? Bunlara telefon açsam mı? Bunları bir arayıp ödlerini koparsam mı? İbrahim paracıklar gidecek diye üzülecek şimdi. En çok üzen o olacak <laughs> İbrahim'i. Paracıkları gidecek diye.
Telefona bakmıyor. Annen normalde böyle bir şey yapmaz.
Vallahi ben çok endişelendim.
Ben de endişelendim. Ne yapacağız? Telefonunu düşürmüş mü düşürmüş müdür acaba?
Ya gel baba ya. Biz oyunumuzu oynayalım ya tat.
Ya ne oyunu oğlum, ben sana annen yok diyorum. Bak telefonunu arıyorum açmıyor diyorum. Sen oyun diyorsun. Oyun oynarız. Kaçıyor mu?
Eminim. Fidye dedikten sonra ne yaparlar bilmiyorum ama. Bakayım çıktılar mı? Bakayım bakalım.
Sıkıldım baba ya ben. Gel oyunumuza geçelim biz.
Oyunumuza mı geçelim? Süper bir.
Efendim?
Hadi geçelim. Bunu da ben yiyeyim bari.
Hı hı.
Hadi bakalım. Ali Necati.
Efendim?
Oğlum tanımadığım bir numaradan mesaj gelmiş.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Dur bir okuyayım bakalım. Evet. Anneniz. He. Elimizde. Ha. Ha. Ne diyor oğlum bu? Anneni kaçırmışlar ya.
Ya!
Aa.
Bu bence şaka olamaz.
Ali Necati ne diyor bu adam?
Baba bence bu şaka olamaz.
Babacığım böyle bir şaka olur mu? Tanımadığım bir numara. Diyor ki anneniz, yani Ali Necati'nin annesi elimizde. Ali Necati YouTuber. Biz Ali Necati'yi tanıyoruz diyor. Annesini kaçırdık. beş yüz bin dolar Fidye vereceksiniz diyor ya.
Baba ya, ya anneme bir şey yaparlarsa?
Oğlum yani merak etme bulacağız bu parayı demek geliyor içimden ama beş yüz bin dolarla verilmez ya. <laughs> beş yüz bin dolara var ya.
Anne, annemi öldür, öldürüldü. Şakaydı ama bu şaka olamaz hayatta.
Ya şaka değilse de bırak kalsın orada hacı, beş yüz bin dolar diyor ya.
Baba ya, beni annem neden kaçırıyorlar?
Neyi bileyim oğlum, seni tanıyorlarmış.
Getirsinler.
Seni tanıyorlarmış, diyorlar ki Ali Necati YouTuber beş yüz bin dolar verin diyorlar.
Ver o zaman baba.
Babacığım parayı denkleştirsem vereceğim zaten.
Bari baba çıkalım bakalım evde niye oturuyoruz?
Çıkıp biraz hava alalım, burası beni de böyle bir daralttı. Çıkalım, bence de çıkalım, daraldım Ali Necati. Hadi çıkalım buradan.
Hadi.
Çıkalım bir sağa sola bakalım. Dışarı çok soğuk, dur. Bekle, montunu giydireceğim.
Tamam.
Bekle.
Baba annemi çok merak ediyorum.
Oğlum ben de merak etmeye başladım ya. Giy bakalım, giy.
Ben de. Ya parayı bulamazsak?
Parayı bulamazsak artık seni veririz onlara. Ne yapalım?
Olmaz.
Olmaz mı? O zaman parayı bulacağız. Yapacak bir şey yok.
Baba bir söyleyebilir miyim?
Geç. Söyle bakalım.
Hemen bunu katla. Hemen bunu yap.
Hadi çıkalım oğlum, hadi bakalım hadi. Hadi gel. Geç bakalım. Çık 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 bir bakalım bakalım sağa sola içim daraldı ya iş ya.
Evet benim. Aa,
Kim kaçırdı acaba Ali Necati anneni ya? Fidyeyi kim istiyor ya?
bilmiyorum.
Çıkmışlar. Bu tarafa doğru gidiyorlar. Bakar mısınız? Beni aradıkları yere bakar mısınız? Mahallede beni arıyorlar ya. Ay inanmıyorum. Fidye bulmak yerine mahallede beni arıyorlar. Belki de haber mi bekliyorlar acaba? Ne yapsam? Ne yapsam? Ben bunları durun şimdi bir korkutayım tekrar. Telefonum nerede? Heh. Telefonum burada.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Karınız elimizde.
Tamam onu biliyoruz kardeşim. beş yüz bin dolar dedi.
Ne yapacak mısınız? Hazırladınız mı parayı?
Hazırladık hazırladık.
Hemen getirin dediğim yere. Beş dakika sonra arayacağım sizi.
Bekliyoruz. E tamam hadi bekliyoruz, ara bakalım.
Arkadaşlar ne kadar sakin konuşuyor. Bakar mısınız ya?
Baba arabayı da aldı gittim annem.
Hiç sorma ya. En çok da onu üzülüyorum. Araba da gitti. Bu tarafa gittik yok. Bu tarafa gittik, hiçbir ize rastlamadık. Bunu kaçıran nasıl kaçırdı acaba ya?
Evet nasıl kaçırdı?
Arabamız da gitti.
Bakayım bakalım şimdi şunlara. Nasıl olmuşlar? Benden fidye istiyorlar diye. Dur bakalım İbrahim'in can alıcı noktası. Parası. Arkadaşlar. Şimdi parası gidecek diye var ya üzüntüden deli olmuştur o.
Ben buraya söylüyorum zaten.
Bakar mısınız? Bakın bakın bakın.
Necati arayacağım dedi, aramadı. Nasıl yapacağız biz?
Arayacağım, bekleyin bekleyin o paracıkları.
Aa, soğukta üşüdük ha. Donduk burada ya.
Ay üşüdüklerini söylüyor ya.
Vallahi donduk.
Hala üşüdük diyorlar.
Hadi arayın artık ya.
Hala bakar mısınız? Ben fidye istiyorlar. Kaçırılmışım, hala üşüdük diyor. Şimdi var ya.
Necati.
Bakayım.
Ben adamlara para hazır dedim ha. Parayı hazırladık dedim beş yüz bin doları. Bir an önce arasa da bir çözüm bulacağız. Giderken bir yolda bir şeyler düşüneceğiz.
Ne çözüm bulacak? Hala çözüm de bulmamış.
Bakacağız banka banka, dost, eş, herkese soracağız.
Mahsus söylüyor.
Bir an önce arasalar.
Ne yapıyorsunuz siz? Kim arayacak? <laughs>
Şey,
Ali. <laughs>
İki.
fidye, fidye beş yüz bin dolar.
Ya siz benimle böyle bu soğuk hava dersiniz değil mi?
Adam.
Hava soğuk diye. Siz benimle gelmezsiniz.
Oo, sen bizle dalga mı geçiyorsun bu soğukta?
Parayı bile hazırlamamışsın.
Asker olduk ya.
Demek ki beni kaçırıp öldürseler var ya, diyeceksin ki beş yüz bin dolarım yok, öldür.
Ya, ya ben beş yüz bin doları nereden bulayım? Hayır ya, seni kurtaracaktık bizden oğlum. Yeri, yeri bir
Anne beni çok üzdün.
Nedenmiş?
söyleseydin.
Ama sana söyleseydim sen babana kesin söylerdin. O yüzden sen de beni üzdün, gelmedin, söylemedim. Hadi markete ikiniz gidiyorsunuz, liste yaptım.
Hayır canım.
Alıp geliyorsunuz. Hadi, hadi.
Tamam ya, tamam ya.
Ben gelmiyorum, size ceza.
Tamam tamam, hadi gel oğlum biz gidelim, gel.
Hadi birlikte gidiyorsun babanla.
Gel.